Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, şöyle çantamı düzenleme videosu çekeceğim. Şuraya kuruyorum kamerayı. Başlamaya başlay başlayayım mı? Işık kötü ya. Ne yapayım? Nereye koyacağım? Ah, şuraya bir yere koyayım veya tek elimle. Bir dakika bekleyin. Şöyle. Çantamı koysam şöyle. Tamam. Bekleyin. Hı, tamam. İşimiz bitti. Arkadaşlar şimdi burası benim boş çantam. Boş. Şöyle göstereyim. Yine şöyle koyarken ben bir şey yaptım. Hı. Şöyle sıra sıra başlayacağım. En arkadan en öne kadar başlıyorum arkadaşlar. Resim defterim olmazsa olmazım. Ben bir dakika, bir iki, bir iki dakika bekleyin. Hmm. <laughs> Tamam. Şöyle hem tanıtacağım hem de bir çekeceğim. Hem düzenleyeceğim hem tanıtacağım hem de çekeceğim. Şöyle ve tripodumu da koy. Arkadaşlar bu benim resim defterim. Şöyle bir şey. Resim defterim bu. Ben bunu resim kullanıyorum. Resim çiziyorum. İlk resmim buydu. Old Boys'un karakteri. Arkasında da böyle bir şey var. Şöyle Kutlay çizmiş arkadaşım. Bunu Kutlay çizmiş. Bunu da diyor. Arkadaşım, sınıf arkadaşım, ne yapayım? Bak şöyle ben de bir şey çizdim. Hmm. Görünmez kalem mi? Ne yapıyoruz? Ne galiba Kutlay çizdi. Ah. Ah, bir şeyler gözüküyor. Bu arada arkadaşlar e, siz sende görünmez kalemim var dersen evet. Var yani. Hiçbir şey yokmuş. Ee, Hörü. Hörü ne ya arkadaşlar? Ha, bunu da Kutlay çizdi. Arkadaşlar bunu da Kutlay çizdi. Bunu da ben çizdim. Resim çizme yarışması yapıyorduk. Yarım kalan arabam orada. Aha bak Kutlay çizdi. Bunu da ben çizdim. Sıra arkadaşım olduğu için bayağı şeyler. Sonra da şurada şunu yine Kutlay çizdi. Bunu da ben çizdim. Ee, bunu bu sefer ben çizdim. Şu yan tarafını da ben çizdim. Arka sayfa. Kutlay'la resim çizme yarışması yapıyorduk. Ama defterim bitti bir tek. Buralar boş. Bunu çantamıza koyuyoruz. Uğurlu benim. Yarın okul var. Onun için hazırlanıyorum. Hmm, şöyle bir ıı, hangisini yapsam? Şunların ikisi önde. Tamam. Şöyle bir Türkçe defterim var. İçini yine size şöyle göstereyim. İçini göstereyim. Göstereyim. Birinci sayfadan başlayalım. Öğretmen bize Atatürk'ün ba- bayrak falan için bunu yapıştırın dedi. Tamam, yapıştırdık, yazdım. Tamam, şurası var. S. Ses bilgisi, bilgisi, ses bilgisi. Ne yazıyor? Alfabe. Alfabe. Bakayım. Neyle başlıyor? Hmm, dur bir dakika. Alfabe. Alfabe. Wow. Ha, tamam, videodayız. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. He. Otomatik şey. Hala çekiyor mu bu ya? Ha, sekiz tane ünlü harf vardır. Bunlara E, I, I, O, O, Ö, U, Ü denir. iki. Ünsüz harf C sesli sessiz harfleri yirmi bir tane ünsüz vardır. Harfler vardır. Bunları bunlar B, C, D, A, F, G, H, J, T, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Bu arada arkadaşlar ben alfabeyi e, aynı motor gibi biliyorum. A, B, C, D, R, F, G, M, Ş, K, U, C, K, L, M, N, O, Y, Z.
Bunu galiba okulda mı? Dersimiz mi ne? Yaptık. Şunu da, şunları da. Ha, defterimde bir sürü şey var. Bu arada bugün on Kasım Atatürk'ün öldüğü gün. Öyle bir şey. Abi buna yıldız alınır mı? Yorumlara yazın. E, yıldız alınır derse like atın. Bak bin seksen sekiz yüz on dokuz otuz sekiz dokuz beş geçe, saatte dokuz beş geçe gözüküyor. Al. Buna kim demez. Bak adam M'nin şeyini açıyor. Kılıncını. Bunu öyle anladım ama öğretmen aferin dedi. Bu da bitti. Bunu da çantamıza koyalım. Orada arkadaşlar şunların ikisini en son koyacağım. O ön göze koyuyorum. Koyacağım. Türkçe. Onun işte Türkçe defteri olanı. Bak. Şöyle. Bunu da atıyorum valla. Atıyorum çantama. Atıyorum. Hazır mısınız? Hazırsanız like atın. Attım. Şöyle hayat bilgisi. Bunu da koyuyorum. Evet, dur. Şunu bir deneyeyim ilk önce. Koyayım. Ki sar ya bence. Koyalım. Devam edelim. Şurada da çalışma yaprağımız var. Çalışma yaprağı. Attık valla. Şöyle. De burada sözlük ve okuduğumuz okulda kitap var. Şöyle. Şunu en son koyacağım. Ay biraz daha ağırlaştı. Öne de gelsin bir. Geleceğim. Tamam, bitti. Ön göz bitti. Orta gözü kapatıyorum. En arka gözü kapatıyorum. Orta gözü şu matematikle. Aa, matematik defterimi tanıtmayı unuttum. Şöyle. Böyle bir şey. Ana. Ana. Ana vidası gevşemiş. Bak dur, vidası gevşemiş.
Tamam. Şunu da atıyorum valla. Attım. Hazırsanız like atın. At. Evet. Koydum. Şunu, şu da bunun defterini düşün. Bakın. Böyle bir şey.
Doğu mu? Hala makara. Keşke de olsa bir erkek değil mi hala?
Hmm.
Ben çanta düzenliyorum.
Anne sus. Şşş. Öyle. Koyalım.
Ya niye aniden Aşkım niye aniden dönüyor?
Koydum. Bitti burada. Burayı kapatıyorum. Şöyle cüzdanım var. Kantinden bir şey alıyorum Ekber abimden. Sonra da şurada peçete. Islak mendil. Peçete attım. Bugünlük videomuz. Hadi yakala. Tamam. Bir dakika dur, şunun gülle atışı yapayım. üç üç iki. Bir dakika dur. Şunu şöyle. Evet.
Aşkım sana bir araba alacağım. Ya şunu gel Allah'ın kitabını seversen.
Sus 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 sus.
Sus.
Sus, ben kullanamam dedikçe bana zorla alınıyor.
Ya hayatım vallahi kullanırsın ya.
Ya ben mutfağa geliyorum am şu sinirle artık kaç hamur işi yapamıyorum.
Bir daha. At gitsin ya.
Malzemeler bitene kadar uğraşıyorum.
Hayır Allah'tan şunu yapmış.
Arkadaşlar video. Ah. Ah, ah. Şu görüntüden aldım. Aynı bende. Gülle atış. Gülle atış.
Kayra.
Gülle atışı geliyor arkadaşlar. Hazır ol. Nişan al. Ateş. Uykum da geldi. Bugün videomuz bu kadardır. Bu videomuz bu kadar.
Kayra niye zıplıyorsun?